Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. İlk canlı yayınım. Bir kontrol edeceğim neler yapılabiliyor. Evet, ne diyor? Evet. Tamam, şimdi biraz diğer arkadaşlarımızı bekleyelim. Bu arada da videonun içeriğinden bahsedeyim ben de size. Şimdi aslında çok güzel bir enerji var. Ben de bunu hissettim. Sanki bazılarınızın da <laughs> çok açılım istediğini hissettim. Aslında bugün kendime bir söz verdim. Bugün çalışmayacağım diye. Fakat bir şey de beni çok dürttü. Hani çalış, bir video çek, hadi, hadi kalk, hadi kendini kaldır diye. O yüzden de kalktım en sonunda ve dedim ki bir canlı yayın yapmalıyım. Ve aslında harika bir enerji yakalayacağız. Ne yapacağız? Hemen anın enerjisinde bakacağız. Aklımızdaki kişi de şu anda neler oluyor, neler yaşıyor, neler düşünüyor, yaşamında genel olarak şu anda neler var, belki günü nasıl geçti veya bu hafta onun için nasıl geçti, yine sizin hakkınızda ne düşünüyor, ne hissediyor, bu aranızdaki duygu durumuyla ilgili fikirleri neler? Ortak gelecek hemen anın enerjisine hepiniz bana bağlanıyorsunuz. Lütfen bağlanın. Benim enerjime bağlanın ki en güzel sonuçları alabilirim. Ve evet, burada deste seç yapamayacağım arkadaşlar canlı yayın olduğu için. Ama bu destemden 3'e böleceğim, 9 kart çekeceğim. 1, 2, 3 şimdiden belirleyin numaranızı. Her birinize evrensel bilinçten gelen mesajları aktarmaya gayret edeceğim. Saat şu anda kaç oldu? Başlıyorum yavaş yavaş. Umarım gelenler gelmiştir. Umarım ben bu videoyu <laughs> kaydedebiliyorumdur. Hiçbir fikrim yok, kaydedebiliyor muyum? Şimdi yavaş yavaş başlıyorum. Artık uzatmayalım. Hemen soruyoruz. İlk sorumuza başlıyoruz. Anın enerjisinde bu aklımızdaki kişi de bu videoyu izleyenler için niyet alarak söylüyorum. Şu anda neler yaşıyor? Hani nasıl geçti onun için bu sırada günler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sanki daha çok bilgi vermek istiyor kartlar. 9 ve 10. Hemen bakıyorum. Evet, onun için bu hafta nasıl geçmiş? Biraz karmaşık geçmiş olabilir. Ya birilerine yardımda bulunmuş arkadaşlar, ya birinden yardım almaya çok ihtiyacı var. Ama yardım isteme konusunda da çok aşırı katı bir insan kendisi. Bakın bir sorun hissediyor.
Burası çok ilginç geldi. Birine karşı çok yoğun bir bağımlılık hissediyor. Bir duyguya karşı, burada size karşı diyeceğim ben. Çok yoğun bir bağımlılık hissediyor ama sizden hiçbir şey alamıyor ve bu onu biraz kıvrandırıyor. Hayata karşı bu hafta kendini biraz keyifsiz ve neşesiz hissetmiş olabilir. Biraz morali bozuk ama kendine de aynı zamanda şunu söylüyor. Niye modum düşük bilmiyorum ama saçmalıyorum. Parasal konularla ilgili bir çabası olabilir. Aynı zamanda arka planda da ona küs olan, kalbini kırdığı bir insanla da zihni meşgul olmuş. Yani aslında kendi işleriyle ilgili problemleri var ama bir yandan da belki bu problemleri yaşarken kalbini kırdığı kişi çok aklına gelmiş bu hafta. Evet, dönüp de bakmadığı o değere karşı çok yüksek düşünceler içinde olduğunu görüyorum. Şimdi kupa dörtlüsü nedir? Bir melek size bir fırsat sunar. Ama siz önünüzdeki saçmalıklarla, geçmişin saçmalıklarıyla belki o kadar meşgulsünüzdür ki veya da çok bulursunuz, arsızlaşırsınız. Böyle bir şekilde kıymetini bilmediği insana karşı düşünceleri çok yükselmiş ve kolektif bilinçte harika bir değişim var. Özellikle dişi enerjiler diyeceğim, bir kendilerini toparladılar, artık enerji kesmeyi öğrendiler. Olaya daha bilinçli bir bakış geliştirdiler diyeceğim. Ve bu noktada da değişimleri açıkça görebiliyoruz. Tamam, onun zamanı bu şekilde geçmiş bu hafta. Peki ne kadar sıklıkla aklınıza geldiniz? Bunu da hemen araya sıkıştırmak istiyorum ben soru olarak. Aslında şu anda neyi görüyorsunuz biliyor musunuz? Normalde nasıl bakım yapıyorum bunu görüyorsunuz. Hani kanalda tabii ki belli ayarlar yapıyoruz. İşte videoları ayarlıyoruz, konvertler ediyoruz. Hemen bakacağım. Bu hafta ne kadar sıklıkla acaba aklına geldiniz? Bu kişinin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ellerim buz gibi oldu. Çok heyecanlandım. Bana sevgi yollayın. Arkadaşlar cidden çok uzaklık enerjisi alıyor ve sizi hiçbir şekilde göremiyor. Uzaklaştığınızı çok hissetmiş ve çok çok yoğun duygular hissetmiş size karşı. Ve kesinlikle o benim ruh eşim demiş. Ve haklı da, bana arkasını döndü diyor. Ama çok çok yoğun bir şekilde bakın değnek sekizlisi kupa üçlüsü kartıyla birlikte geldi. Burada bir kesinti olmuş bu insanla ilgili. Ya enerjinizi kesmişsiniz, ya mesafe koymuşsunuz, ya bu hafta yeter artık dediğiniz bir hafta olmuş. Ve düşüncelerine böyle inanılmaz yer tutmuşsunuz ve partneriniz bunu hissetmiş. Yani bu kopma enerjinizi, arkanızı dönme enerjinizi, seni seviyorum ama kendimi artık perişan etmem enerjinizi tamamen hissetmiş. Şimdi bakalım tam şu anda, tam olarak şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor ve ne hissediyor?
7'şer kart alacağım. Detaylı okumak istiyorum. Ben de çok merak ediyorum. Yüksek bir merak duygusu geldi üstüme. Acaba sizden mi akıyor bu enerji? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Düşünceler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Duygular. Hemen açıyorum kartlarımı. Evet, karşı tarafta şöyle bir şey görüyorum ve bu çok önemli. Mantıklı düşündüğünde bile, bütün duyguları kenara bıraktığında bile şu anda kalbinde ya tılsım kraliçesiniz ya da tılsım kralısınız. Yani hani bir insanın duygularına hitap etmek başka bir şeydir ama bazen mantığa uymadığında işler çok zor olabilir. Şu anda mantığım bile sana tamamen evet diyor ve uzak, bana uzak. Hiç enerji alamıyorum. Yine aynı şey, kılıç dörtlüsü biliyorsunuz bir mesafeyi anlatır. Aynı zamanda uzaklaşmak, araya duvarlar çekmek, yalnız kalmak, kendini dinlemekle ilgilidir ve bunun çok farkında. Ama diyor ki ne olursa olsun onun imparatoru veya imparatoriçesi benim. Bir eyleme geçme isteği var size karşı veya işte beklediğiniz bir şey yapma isteği var. Kalbinde de bunu hak ettiğini biliyor veya şu anda ilahi adalette çok yüzleşiyor bu insan. Başına türlü türlü şeyler geliyor olabilir. Evet, bakın burada kupa kraliçesi seven kadınla, seven kişiyle yeni bir başlangıç yapmayı arzuluyorum. Birlikte olsanız bile. Yeni bir başlangıç, temiz bir başlangıç yapmayı arzuluyorum. O her şeyin en iyisini hak ediyor, benim sabrımı da hak ediyor. Evet, çok duygusal şeyler söylemek istiyor size. Ama diyor egolarım var. Ben bunları nasıl aşacağım şimdi? Hani o kadar şeyler yaptım, belki o kadar yanlışlar yaptım. Ben şimdi bunları aşıp bu duyguları nasıl ifade edeceğim tam olarak? Ve değnek dörtlüsü açıkçası emeklerle ilgili karşılıkların alma zamanının geldiğini ya da şöyle bir şey düşünüyor. Sizin artık hani bir bitiş noktasında veya artık finali, finişi beklediğinizi düşünüyor. Bunu tamamen hak ettiğinizin de farkında ama bu sefer o size çok yapışmış. Bırakamam. Hem kendim sunamıyorum ama hem de onu bırakamam. Evet, hak ettiğini biliyorum ama onu bırakamam. Ve burada bu kişinin size karşı duygularının çok yoğun olduğunu görebiliyorum. Arkadaşlar kılıç üçlüsü geldi. Her zaman söylerim, bu illa aşk üçgeni demek değildir. Partnerinizin bir şekilde canınızı çok fena yaktığını, Başkalarını size tercih ettiğini, başkalarının sözünü dinleyip belki kalbinizi kırdığını anlatır. Ve burada yöneliminin artık tamamen size doğru, yani birilerini ön plana aldıysa artık onları arka plana atıp ne olursa olsun diyen ve kalbinde çok yüce yoğun duygularla size doğru akmak isteyen bir insan var. Anın enerjisi bunu söyledi. Hemen kartlarımı toparlayacağım ve şunu soracağım. Peki bu aranızdaki duygu durumu ile ilgili şu anki, tam şu anki duygu ve düşünceleri neler? Yani bunu genel olarak soracağım. Nasıl bakıyor bu aranızdaki duruma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şöyle diyor, çok küçük şeyler vererek büyük zaferler elde ettim. Ama kaderin tersine döndüğü bir zamana geldik ve şimdi ben ona karşı çok yoğun şeyler hissediyorum. Yani ona hiçbir şey vermediğim halde bana büyük zaferler verdi. Ama artık kader çarkı biliyorsunuz, işlerin değişmesi, bir şeylerin değişmesi, iyi veya kötü yönde bunu anlatır. Burada da işler değişti ve şimdi artık ben ona karşı yoğun bir hayranlık istiyorum. Onu hayatımda bir baş tacı olarak istiyorum, yanımda istiyorum. Zaten bunu hak eden de o. Fakat kafam çok karışık. Burada bir kafa karışıklığı geldi. Hemen soralım. Nedir mesele? Bakın, kafasının karışık olmasının nedeni sizden enerji çalamaması. Ve ben burada bir suçluluk gördüm. O da şunu gösteriyor. Bu insan size ne yaptığını çok iyi biliyor. Yani ya enerjinizi aldığını, ya yaşamınızdan bir şeyler çaldığını, sizinle hayatın aslında güzelleştiğini, bakın hepsini fark etmiş. Bir uyanış yaşıyor burada. Görebiliyor muyuz acaba kartları? Evet, bir uyanış yaşıyor ve suçluluk da duyuyor. Kafasını karıştıran da birden her şey nasıl bu kadar değişti düşüncesi. Ve onunla birlikte gelen bir aydınlanma. Evet, onu kendime bir şekilde köle etmiştim. Çok enerjisini aldım. Ondan bir şeyler çaldım. Ve birdenbire gelen vicdan azabı.
Evet, aranızdaki durumu da bu şekilde değerlendiriyor. Güzel bir bakış açısı var şu anda. Devam edin çalışmalara. Kendimizi temizleyeceğiz devamlı olarak. Bağları keseceğiz. İşler dengeye gelecek. Peki şunu soracağız. Şu anın enerjisi çok güzel bir şey yakaladık. Bunu görüyoruz. Bizi nasıl bir geleceğe götürür? Hoşumuza gitmeyen bir durum olursa da eğer bunu değiştirmek için ne yapabiliriz diye soracağız yine. Onar kart arkadaşlar, her zamanki gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koydum destemi böyle. 10 kart da buradan alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar bu insanla bir görüşmeniz var. Yüz yüze olabilir. Ama çok başka bir konu üzerinden sizi arayabilir. İş güç meselesi, bir şeye danışmak, başka bir konuyla ilgili size danışabilir. Bir aracı, anahtar olarak bir aracı kullanabilir. Veya bu meseleyi bir anahtar olarak kullanacak diyor. Yani kendi duygularını gizleyen veya kendi adım atamıyorsa da başka bir kişiyi kullanan birinden size bir haber gelecek ama arkasında partnerinizin olduğunu bilin. Ya bir aracı kullanacak ya da başka bir konuyu bahane ederek sizinle bir görüşme yapabilir. Tılsım sekizlisi yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Böyle aklımı başıma topladım diyor. Yani çok problemli olabilir aranız açıkçası. Ve bu problemin nedeni karşı tarafın dengesizliği olmuş. Yani o kadar güzel şeyleri mezara koymuş ki böyle dengesizlikler yaparak. Bunların hani tekrarlanmayacağı konusunda kendi içinde bir söz veriyor şu anda. Evet, çok mutlu bir döneme doğru geçiş yapabiliriz dedi kartlar. Böyle içim ürperdi. Bu duyguyu gerçekten hissettim. Tılsım onlusu ve çapa. Çapa kartı biliyorsunuz karşılıklı sevgiyi anlatır ama insan gerçekten burada sabrı tükendiğinde gidebilir. Ama maddi manevi mutluluk vaadi var burada ve belki duygular hiç itiraf edilmemişse bu duyguların itirafı, konuşmak, birlikte mutlu olmak ve artık partnerinizin size teslim olması. Bakın şunu da söyleyeyim, bu insan teslim olmaktan korkuyor.
Ama sonunda teslim olacağım. Fakat partneriniz biraz paranoyak. Yani siz şimdiye kadar çok farklı yönlerini görmüş olabilirsiniz onun. Belki de ilişkide hep mesafeliydi. Ama kendi içinde belki bağlanma korkusu olan bu kişinin çok büyük korkuları var. Kaybetme korkuları. Yani size karşı böyle çok kısıtlayıcı olabilir. Bir sürü kıskançlıklar yapabilir. Onu yapma, bunu yapma, şunu yapma. Ama o öyleyse siz de böylesiniz. Siz de baskınsınız. Yani kusura bakma, bana böyle şeyler yapamazsın. Bazıları için partnerinin zaten başkasıyla ilişkisi var ama burada tercih edilen tarafın siz olacağınızı söylüyor. Seni seçtim. Ki aşıklar kartı hep söylüyorum. İnsanlar hep aşk olarak yorumluyor. Aşıklar kartı ne olursa olsun bir seçim yapmakla ilgilidir. Ve seni seçtim diyor partneriniz. Evet, ilişkide biraz roller değişebilir diyor. Sen onda zirveye çıkarken sen biraz havalı bir pozisyona geçebilirsin. O senin üstüne düştükçe sen biraz uzaklaşabilirsin. Size şunu hatırlatıyor. Sana aynısı yapıldığında hoşuna gitmedi. Bu etkiyi temizle. Şimdi ben her zaman şöyle anlatırım. Derim ki istiyorsunuz ama geldiği zaman o içinize birikmiş kızgınlıklar ortaya çıkabilir. Yani bir yerde bir intikam duygusu, hani o sevgiyi elde ettikten sonra ortaya çıkabilir. Yaşadığınızı yaşatmayın diyeceğim burada. Bu noktadaki uyarı size geldi. Yine de irdeleyelim. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Partner her şeyiyle geliyor. Eylemiyle geliyor, tutkusuyla geliyor. Bütün beklediklerinizi vererek geliyor, duygularıyla geliyor. Bakın siz ne yapıyorsunuz? Bittin sen. <laughs> Aa, öldürüyorsunuz siz bunu. Arkanızı dönüyorsunuz. Yani bazılarınız için şöyle olabilir. Ha tamam, bunu görmeyi bekliyordum. Sen de gözümde büyüttüğüm kadar değil misin? Hadi bay bay. Veya böyle bir etki yapabilirsiniz. Ben böyle sonlanmayacağına inanmak istiyorum. Hani o kadar beklemişsiniz, mutlu olun lütfen. Ama farkında olmasanız da içinizde bir yerde sakladığınız çok fazla kırgınlık, kızgınlık var. Ve o size sevgiyle geldiğinde gerçekten bunlar ortaya çıkacak. Bunları temizleyin lütfen. Yani çünkü güzel bir şekilde bir geliş görüyorum. Ama tabii ki bilemem ne yaşadınız. Belki de affedilmeyecek durumlar yaşanmış olabilir. En iyisini siz bilirsiniz.
Evet, bunları böyle koyduk. Gayet güzel şeyler söyledi anın enerjisinde kartlarımız. Arkadaşlar şimdi 9 kart seçeceğim. En başında söylemiştim. 1, 2, 3 numara seçin. Herkese evrensel bilinçten kendi mesajını söylüyor olacağım. 1, 2, 3. Bu 1 için. 1, 2, 3. Bu 2 numarayı seçenler için. 1, 2, 3. Bu da 3 numarayı seçenler için. Evet, 1 numarayı seçmiş olan arkadaşlarım. Tılsım yedisi, bolluk yedisi kartı geldi. Sabırlı ol, bazen hayaller yavaşça gelişir. Endişe etme. Yatırım yaptığın yoğun çalışmalar cömert hasatlar verir. Hazırlık yapmak için iyi bir zaman. Çünkü yakında her şey çok hızlı ilerleyecek. İçinde bulunduğun zaman dilimini dinlenmek ve plan yapmak için kullan. Evet, dinlenin, temizlenme çalışmaları yapın, güzel pozitif olumlamalar yapın. Bakın bazılarınıza bunu görüyorum. Niye hiçbir şey olmuyor? Bazen olur arkadaşlar, bir durgunluk olur. Sonra birden her şey çok hızlı akabilir. Size de bunu söylüyor. Ve bakın içine dön. Yani kendine dön. Sezgileri çok açık bir kişisin ve içinde seni bekleyen pek çok harika içgörü var. Kalbinin arzularını fark edebilmek için dua veya meditasyonla sükunet içinde kal. Şu anda eyleme geçmene gerek yok. Kendine sabırlı davran. Ve bolluk dörtlüsü. <coughs> Şimdi bunu parayla ilgili söylemiş ama ben bunu aşkla ilgili olan kısmını söyleyeceğim. Evet, bu konuyla ilgili düşünme zamanı diyor. Aşkınla aşırı derecede mi vericisin yoksa hiçbir şey mi vermiyorsun? Bu konudaki tutumun kendini diğerlerine nasıl sunduğun ile yakından ilişkilidir. Kalbin açık mı yoksa kalbinin geride mi tutuyorsun? Çok çalışman ve bilgice yatırımların sana büyük başarı getirecek dedi kartlar. Ve yine size bence biraz şunu da söyledi böyle okuduğumda. Diyor ki senin de şansının döndüğü bir zaman geliyor. Ama şu anda işler çok yavaş akıyor gibi gözükebilir. Azıcık partnerini ve diğer şeyleri serbest bırak ve biraz içine dön, meditasyon yap, olumlama yap. Çünkü her şey çok hızlandığında bugünlerini arayacaksın. Keşke daha çok hani düşünseydim, keşke neleri nasıl yapacağımı daha önce bir plan yapsaydım diyebilirsiniz. Geldik 2 numaraya. Eylem yaveri, bunlarınki geliyor. Yapılacak pek çok harika işte kutsandın. Önce plan yapmaya vakit ayırabilirsen mükemmel olur. Ancak büyük ihtimalle buna <laughs> zamanın yok. Şu halde işe koyul, içgörülerini takip et ve eğlen. Sen veya karşılaşacağın birisi kendine çok güvenli, deneyimli, şekli bir gülümseme ile her şeyi yapabilecek güce sahip. Burada aslında bir eylemin de geldiğini söylüyor arkadaşlar. Adil kararlar, adalet kartı. Meleklerin kaygıların olduğundan haberdarlar. Ancak endişe edecek hiçbir şey bulunmadığına emin ol.
Bu çok güzel bir rahatlatmaydı. Kararlılığını sürdür ve bil ki kaynaktan gelen ilahi ışık bu durumu aydınlatıyor ve her şey şifalanıyor. Tüm detayları gözden geçirmek için kendine zaman tanı. Affedicilik bu konuyla ilişkili herkese huzur getirecek. Yani affetme duygunuz, karşınızdaki insanı affetmeniz her ikinize de ve bu ilişkiye de huzur getirecek. Bolluk yaveri geldi. Bu yine karşı taraftan gelen bir şey. Yapılacak çok fazla iş olduğunda organize olmak en önemli şeydir. Planlaman hazır olduğunda kollarını sıvayıp işe koyulabilirsin. Koruyucu meleklerin senin yanındalar ve sana yardım için hazırlar. Bu kart sevgi dolu, nazik ve sadık bir dostu işaret ediyor. Bu geniş yürekli, kıvrak zekalı ve sonsuz sabırlı kişi sen de olabilirsin. Daha çok partnerin belki artık bir plan aşamasına geçtiğini anlatıyor olabilir. Size de yine önceden planlarını yap, tamam bir şeylerin olmasını istiyorsun. Peki olduğunda nasıl yapacaksın? Artık bunları düşünme zamanı gelmiş olabilir. Ve son kısım, üçüncüyü seçenler, duygu onlusu, kupa onlusu. Yaşam seni harika ve sevgi dolu bir aileyle kutsuyor. Şimdi senin için ufukta büyük mutluluk ve duygusal doyum gözüküyor. Sevdiklerinle olan ahengin sağlama alındı. Başkalarına affedicilik, anlayış ve iyilik sunduğunda koşulsuz sevgiyle ödüllendiriliyorsun. Çok güzel. Kupa onlusu, kupa dokuzlusu. Yaşamında dileklerinin kabul edildiği ve rüyaların gerçekleştiği sihirli bir zaman bu. Hemen dilek dileyin. İyi şans seni takip ediyormuş gibi gözükebilir. Aslen bu mutlu anlar sevgi dolu ve harika bir insan olmanın ödülüdür. Meleklerin yaşamın tadını çıkarmanı ve daha çok eğlenmeni istiyorlar. Duygu beşlisi, burada bir küslükten bahsediyor. Affedicilik şifanın önemli bir parçasıdır. Kendini ve etrafındakileri geçmişteki tüm hatalardan dolayı affet ki herkes ilerleyebilsin. Yas tutmak yaşamın olağan bir yanıdır. Mutluluğa giden yola tekrar geri dönebilmek ve bu süreci hızlı aşabilmek için meleklerinden ve sana yardım etmeyi seven kişilerden yardım talep et. Arkadaşlar hepsinde ortak bir mesaj vardı sanki. Affetmek, hem kendinizi affetmek hem partnerinizi affetmek, yaşananları affetmek, durumları temizleyebilmek, işlerin hazırlanması açısından çok önemli. Dedi ki burada bir şey gördük. İstediğiniz her şey oluyor ama affedemediğinizi fark edip buna arkanızı dönüyorsunuz. Bir şeylerin ilerlemesi için ben de tabii ki mutlu olmanızı istiyorum. Tekrar söylüyorum. Çok kötü şeyler yaşadıysanız elbette ki affetmeyebilirsiniz. En temel hakkınızdır. Ama affetmeyecekseniz de beklemeyin. Yazık, zamanınıza yazık. Mesajlar böyleydi. Yayınım da bu kadardı sevgili arkadaşlarım. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Nereden kapanacağını da bilmiyorum. Bakıyorum. Evet, buradanmış. Kendinize çok iyi bakın.